Koronavirüs dünyada bilindiği gibi milyonlarca öğrenciyi etkiliyor. Türkiye'de de uzaktan eğitim Haziran ayına kadar devam edecek. Sınıf geçmede birinci dönem notları yeterli olacak. Lise ve üniversiteye giriş sınavları için nihai karar da henüz açıklanmadı. N T V muhabiri Melike Şahin bundan sonraki yol haritasını eğitim uzmanı Burak Kılanç'la konuştu.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk öğrencilerin ve velilerin merakla beklediği kararı açıkladı. Uzaktan eğitim otuz bir Mayıs'a kadar devam edecek. Ziya Selçuk normalleşme devam ederse bir Haziran'da okulları açmaya hazırız dedi. Siz ne öngörüyorsunuz? bir Haziran'da okullar açılır mı?
Bir defa şunu söyleyelim, bir Haziran'ın bile söylenmiş olması velilerde, öğretmenlerde, eğitim camiasında büyük bir heyecan ve mutluluk yarattı, motivasyonu arttırdı. Eğer biz koronavirüsle ilgili başarılarımızı sürdürecek olursak ülke olarak bu durumda bir Haziran'da da okullar açılabilir. Tabii şu tartışılabilir, hani bir Haziran'da açılacak, ayın on dokuzunda normal akademik yıl sonlanacak, bu kadar kısa bir süre için açmak anlamlı olabilir mi? Evet, yüz yüze eğitim bir gün bile olsa çok kıymetli. Tedbir amacıyla birazcık daha öteleyelim bu işi diye bir tavsiye kararı çıkacak olursa bilim kurulundan, bu durumda belki sekizinci ve on ikinci sınıflarla ilgili Haziran ayının başı itibariyle bir yüz yüze eğitim sürecine başlanabilir. Çünkü bunlar mezuniyet aşamasındalar.
Okullar bir Haziran'da açılırsa yine on dokuz Haziran'da mı kapanır yoksa biraz öteleme söz konusu olur mu?
Buyurun. Benim şahsi görüşüm Haziran ayının sonundan öteye geçecek bir telafi olmayacak. Ee, belki Haziran'ın sonuna kadar on dokuzun ötesinde bir uzama söz konusu olabilir belli sınıf seviyelerinde. Bir de bunun ötesinde büyük ihtimalle eğer bir eksik kaldığına karar veriliyorsa önümüzdeki eğitim öğretim yılının bir ay ötelenmesi, ötelenen o bir aylık sürenin de bu senenin telafi için kullanılması Eylül ayında çok mantıklı bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor.
Sınıf geçmede birinci dönem notlarının geçerli olacağı açıklandı. Böyle bakıldığında öğrenciler okul tekrar açılırsa neden gitmeli ya da giderler mi?
Zor bir e, karar, sadece öğrenci için değil aile için de. Okullar açıldığında bazı ailelerin kaygı içinde olup çocuklarını göndermemek gibi bir yaklaşımı, tutumu olabilir. E, saygıyla da karşılamak gerekir. Ama ben açıkçası eğer okullar açılırsa pek çok öğrencinin evde çok sıkıldığı için bir an önce gitmeyle ilgili bir motivasyona sahip olacağını düşünüyorum. Belki bu noktada e, devam etmek istemeyen kaygılı bir takım velilerin öğrencileri için e, devamsızlıkla ilgili esneklikler Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanabilir. Ama bunu da ilerleyen zaman içinde göreceğiz.
Bir de sorumlu geçiş konusu var. Ee, sorumlu geçiş için bir ders sınırı olacak mı? Yani on tane zayıfı olan da geçmiş sayılacak mı?
Konuyla ilgili mutlaka bir yönetmelik e, Yani bir mevzuat düzenlemesi daha doğrusu yapılacak. Bu yapıldığı zaman kesin olarak göreceğiz. E, alınacak kararların olağanüstü bir dönemden geçmemizden dolayı e, öğrencilerin lehine e, olacağını düşünebiliriz. İlk dönem şartları yerine getirip öğrenciliğin gereklerini e, yerine getiren öğrenciler e, geçecekler, iyi notlarla geçecekler. Tembel olanlar için de esasında bir fırsat doğdu diye söyleyebiliriz.
Telafi eğitimlerine bakacak olursak her yaş ve bölge için farklı planlamalar olacak denildi. Nasıl bir planlama öngörüyorsunuz siz bu konuda?
Bu uzaktan öğretim pek çok konuda e, bizlerin e, bazı gerçekleri daha iyi anlamasına vesile oldu. Gördük ki uzaktan eğitimle ilgili e, yaş ilerledikçe, öğrencinin yaşı ilerledikçe uzaktan eğitimden fayda sağlamanın oranı artıyor. Yani işte ana, ana sınıf seviyesinde, ilkokulun ilk yıllarında e, oldukça güç uzaktan öğretimden fayda sağlamak ama liseye doğru gittikçe bu çok daha e, oran artıyor. Bu anlamda farklı sınıf seviyelerindeki telafi mutlaka farklı olmak durumunda. Bir. İkincisi, e, Türkiye çok e, büyük bir coğrafya. Farklı farklı iklimler, farklı farklı koşullar öyle olduğu için yaz aylarında ya da telafi dönemlerindeki şartlar dikkate alınarak bununla ilgili bir farklılaştırma mutlaka yapılacaktır. Bu anlamda da ilerleyen günlerde bunun açıklanacağını tahmin ediyoruz.
Son olarak en çok merak edilen konuyu liseye ve üniversiteye giriş sınavlarını sormak istiyorum. Henüz net bir tarih verilmedi. Bir erteleme söz konusu olacak mı? Ee, ne bekliyorsunuz?
Korona öncesi planlamada biliyorsunuz L G S yedi Haziran'da, Y K S ise yirmi yirmi bir Haziran'da olacaktı. YÖK daha önce Y K S'nin Temmuz ayının sonuna yirmi beş yirmi altı Temmuz'a kaydırıldığını açıklamıştı. L G S'nin tarihinde de bir farklılık olmadığı ilan edilmişti. Bilim Kurulu'nun ne söylediği önemli. Çünkü her şeyin başı sağlık. Bizim çocuklarımızın, gençlerimizin sağlık anlamında büyük bir riske girmeden toplu olarak sınava girmesi mümkün olursa, bununla ilgili bir sağlık kurulunun kararı ve tavsiyesi olursa, e, bu ülke çok hızlı bir şekilde L G S'yi de Y K S'yi de sahada uygulayabilecek know-how'a ve pratiğe sahip. Y K S'nin yirmi beş Temmuz'da ilan edilmişti geri çekilmesinin getireceği bir takım handikaplar olabilir. Büyük bir ihtimalle e, Haziran ayında biz ya orijinal tarihinde ya da belki bir iki hafta ötelenerek L G S'yi yaşarız. Y K S de yirmi beş Temmuz yirmi altı Temmuz'da olmasının kanımca herhangi bir eğitim, öğretim yönetimi ve takvimi anlamında handikapı yok ama e, ülkenin tüm dinamikleri dikkate alındığında öne çekilmesi gerekiyorsa bu belki bu sene Y K S'ye girecek e, adaylardan istenebilecek bir fedakarlık olabilir.
Çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için.